Modern tarihte e, devlet başkanlarına, e, ileri gelen yöneticilere e, bu tür suikastler var, öldürmeler var, farklı şekillerde var. Yani sadece Amerika'da değil, dünyanın farklı yerlerinde de işte siz son dönem arkadaşlarım ve siz son dönemde olanları hatırlattınız, işte son birkaç sene içerisinde bile birçok başkana e, ya da siyasetçiye, sadece başkan olarak da bakmamak lazım, siyasetçiye, devlet adamına e, suikastin olduğunu, bazılarının sonuç aldığını, işte Japonya bunlardan birisi, e, başbakan öldürüldü. Diğer taraftan bazı yerlerde evet suikast girişimi oluyor ama yaralıya da e, farklı bir şekilde önleniyor. Bunlar bizim bildiğimiz. Dolayısıyla bu dünyada var. İkincisi yine e, hocalar hatırlattı. Amerikan tarihinde de başkanlara <laughs> suikast girişimiyle ölen, e, işte kampanya süreçlerinde suikast girişimlerinin olacağı zaten hep beklenen bir şey. Hatta işte Trump'a bu suikast girişiminin ardından Amerikan medyasında tartışılanlara baktığımız zaman yakın dönemdeki kamuoyu araştırmalarının sonuçlarını e, evet. açıklıyorlar. Mesela şöyle sorular var. Yani bu kampanya sürecinde siz bir şiddetin ortaya çıkmasını işte yüzde e, öngörüyor musunuz gibi sorular var. Hatta suikast gibi e, tam kavram böyle olmasa da bunu ima eden sorular var. İşte toplumun çok önemli bir kısmı, Amerikan toplumunun böyle bir şeyin beklentisinin içerisinde olduğu anlaşılıyor. Dolayısıyla da yani meselenin bir tarafı maalesef bu e, siyasete yönelik olarak e, şiddet eylemleri, suikastler hep var. Birincisi bu. İkincisi tabii bu e, Trump'a yönelik suikast girişimi farklı açılardan tartışılacak. Belki birçoğu komplo olarak kalacak. Şimdi saldırgan, önce saldırganın kimliğinden e, ya da saldırının amacından bahsediliyor. E, iki yönü var. Bir, doğrudan siyasi bir yönü olabilir. E, işte seçimlere gidiyor e, A B D ve çok kutuplaşmış da bir toplum. Yani özellikle e, Trump taraftarlarıyla e, Biden e, taraftarları arasında, yani demokratlarla cumhuriyetçiler arasında bir kutuplaşma tarihsel olarak hep var. Ama özellikle son yıllarda
Tabii tarafını seç oldu yani, ya Biden
Evet.
e, Trump döneminde bu kutuplaşmanın şiddetinin e, arttığı biliniyor.
ya Trump.
Yani e, Trumpçılar demokratlardan e, nefret ediyor. Demokratlar, e, liberaller e, Trump'a çok daha büyük öfke, sadece nefret değil bir öfke de duyuyorlar. Yani özellikle işte kongre başkanından, kendi başkanlığı dönemindeki başkanlık politikalarından, onun söylemlerinden e, rahatsız olan geniş bir e, Amerikan toplum kesimi var.
Hocam Twitter'dan da yani hani tweet atmasıyla değil mi?
Dolayısıyla da evet,
Oradan mesaj veriyor idi.
tam da yani şöyle e, zaten e, Amerikan
Farklı bir liderlik.
Nebi Hoca, bir soru sorabilir miyim?
medyasına, tabi buyurun.
Ee, yani e, Trump'ın iktidara gelmesini ben de hep istisnai olarak görüyorum. Hani müesses nizam Trump'ı bir türlü kabullenmedi. Ee, Türkiye'de şimdi yok şöyle, o, onun istisnailiği biraz farklı, hani siyahi olması ama sonuçta müesses nizama uyumlu çalıştı vesaire.
Yani Barack Obama'nın da istisna dememiz lazım o zaman, evet. Evet.
Ama Trump hani gerçekten nevi şahsına münhasır bir lider. E, Trump döneminde hep şunu duydum, e, kabullenmeme, mevcut bürokratların bile kabullenmemesi eleştirisi e, ve bunun istisnaiden kastım hani geçici bir dönem, dört sene göre yapacak ve gidecek artık beklentisi vardı.
Evet.
Bunu e, bizim Türkiye iç siyasetiyle e, ilişkilendirdiğimizde iki bin ikiden beri e, açık bir ifade Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın gitmesini bekleyen bir kesim vardı. iki bin ikiden beri içeride ve dışarıda. Yani dönem bitecek, ara bulacak. Böyle bir benzeşim yapmak mümkün müdür?
Ya o benz, benzerliği tam olarak e, kuramayabiliriz ama bizdeki tabii biraz daha uzun dönemli iktidar pratiklerinin getirdiği e, farklı kutuplaşma şekilleri var.
Hı hı.
Tarihsel olarak özellikle e, işte ilk dönemlerinde daha vesayetçi yapıların iktidar alanlarının sürekli gerilemesiyle ilgili e, farklı karşıtlıklar var.
Girmesi.
Ama A B D'de şunu söylüyordum. E, Trump sonuçta siz de söylediniz istisnai bir başkan ve başkanlık dönemi E, uygulamaları, söylemleri e, bir e, bu karşıtlığı daha böyle sert bir yerden kuruyor ve e, sen de söyledin, e, internet giderek siyasi görüşleri, yani bütün dünyada kutuplaşmadan bahsediyoruz.
Hı hı. Doğru. Tabii.
İşte sen de söyledin, ülkemizdeki kutuplaşmadan da bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu kutuplaşmanın e, oranını artıran aslında e, son işte yıllardaki daha çok internet üzerinden, sosyal medya üzerinden fikirlerin çok uç şekilde e, tartışılabilmesi. Bugün e, Amerikan medyasında da Trump'la ilgili en çok bu suikastla ilgili tartışılan konulardan birisi bu internetin gittikçe gençleri çok erken yaşlarda radikalleştirdiğine dair e, tartışmalar var.
Evet. Çok çok doğru bir şey o.
Yani
Ee, özür dilerim. Bir de en işin kötü tarafı A B D açısından söylüyorum tırnak içinde.
evet.
A B D'nin kendi kurduğu teknoloji şirketlerin geliştirdiği sosyal medya ağları A B D'nin kontrolü dışına çıkmaya başlıyor.
Ya şöyle bir de bir de Trump'ın siyaset tarzı, dili, e, siyaset biçimi bu radikalleşmeyi de körükleyecek bir e, yerde durdu.
Etkiyi kontrol altında tutamıyorlar.
Yani hatırlayalım, her sabah başkanlığı döneminde e, Beyaz Saray ofisine gelmeden attığı tweetler e, o günün e, gündemini,
Tweetler.
Gündemini belirliyor.
e, medyanın gündemini belirliyordu, tartışılıyordu.
Tabii belirliyor. Tabii.
Diğer taraftan dilinin aslında bir kemiği de olmayan, yani klasik e,
Trump'ı şey yapmayacağız değil mi burada? Trump mağdur şu anda.
Evet hocam, şöyle yapalım.
e, hayır, yani analiz yapıyoruz e, sonuçta, yani bunun e, tabii ki bir suikast, hayır bu, bu
Trump'ı <laughs> adam mağdur ölebilirdi ya.
Ya kıl payı ya.
<clears throat> Ne söylerse söylesin.
suikast tabii ki kabul edilemez ama şunu konuşuyoruz.
Tam anlamıyla kıl payı ya.
Tabii.
E, Ferhat Hoca Amerikan toplumunun radikalleşmesini ya da kutuplaşmasının nedenleri ne oldu dediği için biraz e, suikast girişiminden paranteze alarak bu meseleleri e,
Hı hı.
Hocam biz tekrar başa
tartışıyoruz.
Trump değil ama
dönelim çünkü
E,
tek başına farklı.
süreyi de iktisatlı kullanacağım.
e, tamam hemen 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 bitiriyorum.
Hı hı.
Tabii ki burada E, bu ya ya bu şöyle olabilir.
Yani Trump neden hedefteydi mesela dün akşam?
Bunlar böyle konuşuyoruz ama gerçekten de her iki hoca da söyledi. Çok basit bir nedeni de olabilir.
Tabii.
Yani e, suikast girişiminde bulunan fail, e,
Hocam inanıyor musunuz basit bir nedeni olduğuna?
Ben inanıyorum.
Ben
hayır bu
Olabilir.
inanmıyorum.
bu var.
Olabilir. Olursa şaşırmam ben.
Hayır bu zaten var. Yanılmıyorsam siz daha iyi biliyorsunuzdur. Reagan'a yönelik yapılan e, suikast girişiminde çok e, bireysel bir hikayeden e, dolayı e, bunu yaptı.
Doğru. Nebi Hoca bir de tam DuPont Circle'daki Hilton var ya, tam orada yapıldı.
Evet.
Otel çıkışında yapıldı. O suikast esasında Reagan'ın yaralandı, bir de koruması yaralandı. Korumasının e, akrabasıyla ben konuştum. Onun hikayesini dinledim.
Evet.
Tam dediğiniz gibi yani tam böyle bireysel
Tamam ama hocam
Yani kişi,
bir hikaye.
şu anda durum çok farklı.
bak kişisel, ya hayır şöyle şunu bilmiyoruz.
Ben çok farklı.
Yani e, gerçekten bir kişisel hikaye de olabilir ama işte az önce konuştuğumuz meselelerden dolayı tamamen işte e, siyasal e, radikalleşme üzerinden, e, Amerikan toplumundaki kutuplaşma üzerinden üzerinde çalışılmış, belki failin e, yaşına kadar bunlar üzerinde düşünülmüş de olabilir ama e, bütün bunlar gelecekte tartışılmaya da devam edecek.
Tabii.
Bugün hala işte Kennedy suikastı ile ilgili onlarca film çekildi, üzerine belgeseller yapıldı, araştırmalar yapıldı ama e, hala belirsizlikler var.
Kennedy suikastı. Hala bir sürü komplo teorisi var. Doğru. Doğru. Belli değil yani.